Ne yapacağımı bilmiyordum. Eğer gerçek ortaya çıkarsa hepimizin sonu gelirdi. Hemen Ali'ye haber verdim. Ali, Esra'nın paraya çok sıkışık olduğunu, eline birkaç kuruş tutuşturursak susacağını söyledi.
Nasıl Esra? Rahatlayabildin mi bari biraz?
Eh işte Ali Bey, başhemşirelik maaşıyla biraz rahat nefes alabildim.
İstersen tüm borçlarından kurtulabilirsin.
Anlamadım.
Bütün borçlarını kapatırım. Tabii karşılığında senin de biraz anlayışlı olman gerekecek.
Nasıl anlayışlı?
Bazı şeyleri görmeyeceksin. Mesela depodan kaybolan ilaçları.
Ama Esra kabul etmedi.
Etmemiş. Ne oldu, hallettin mi?
Deli bu kız. O kadar paraya sıkışmış hala ayak diriyor.
Sonra?
Esra tekrar bana geldi.
Kemal Bey, bir an önce bir şeyler yapmalıyız artık.
Dur Esra'cığım, araştırıyoruz işte.
Ama Ali bana para teklif etti.
Nasıl? Açıkça sana rüşvet mi teklif etti?
Evet Kemal Bey. Acaba polise mi gitsek?
Bekle bakalım biraz. Ben araştırıyorum her şeyi. Yakında anlarız ne olup bittiğini. Ali'ye Esra'nın tekrar bana geldiğini, polise gitmekten falan bahsettiğini söyledim. O da merak etme bu işi çözeceğim dedi.
Ali, avukatının tüm çabalarına rağmen suçunu itiraf etmekte direniyordu.
Elimden bir şey gelmez Ali. Hep bütün deliller senin aleyhine.
Lanet olsun.
Hazır mı konuşmaya? Siz bilirsiniz Ali Bey. Diğerlerinin ifadesi bizim için yeterli. Ama itiraf ederseniz savcıyla konuşuruz. Kız da yaşıyor. Alabileceğiniz en az cezayı alırsınız.
Yazılı güvence isteriz.
Yapabileceğimiz başka bir şey yok.
Hadi başla.
Ne bilmek istiyorsunuz?
En baştan.
Çok borcu vardı Esra'nın. Herkes ne kadar bunaldığını biliyordu. Kimse hiçbir şeyden şüphelenmeyecekti. Ne bildiğini öğrenmem lazımdı. Gece yarısından sonra ismini acilden anons ettirdim. O acile inince de çalıştığı kata çıktım. Bütün evrakları karıştırdım, hiçbir şey bulamadım. Daha sonra bilgisayarını kurcalamaya başladım. Bir klasör buldum, içinde bir sürü dosya vardı. Hastaneden kaybolan ilaçlarla ilgili detaylı bir araştırma yapmış. Depoya girişi eksik olan faturalarla ilgili tek tek kayıt tutmuş. Bütün kayıtları silmek üzereydim ki...
Ali Bey, ne yapıyorsunuz?
Bir evrak vardı da ona bakıyordum.
Söyleseydiniz ben yardımcı olurdum size.
Yo yo buldum. İyice kuşkulanmıştı. O gece bitirmeliydim işi.
İlaç mafyası bizi öldürsün mü istiyorsun? Bak boğazımıza kadar battık bu işe bak. Bir ortaya çıkarsa ikimizi de yaşatmazlar bizi. Hem iyilik yapacağız kıza. Zaten sürünüyor. Kurtulacak işte. Başka çaremiz yok Kerem.
Kerem kim?
İlaç firmasının mümessili.
Benim bir suçum yok.
Bana bak lan. Oğlum gebertirim seni. Attırma benim tepemi s*** lan belanı.
Ben bir şey yapmadım.
Nasıl yapmadınız lan? Öldürüyordunuz oğlum kızı. Alo, havaya mı konuşuyorum ben? Yırtarım ulan seni. Gebertirim oğlum.
Vallahi benim bir suçum yok. Her şey Ali'nin fikriydi.
Ee, bak nasıl böyle sert çıkınca hemen oluyor değil mi? Anlat. Of! Ali mi yaptı planı?
Her şeyi Ali yaptı. Benden bir tek intihar mektubunu yazmamı istedi.
Niye?
İyiyimdir o konularda. Biraz çalışmam gerekti. Ama çok da zor olmadı.